Hangisi?
1973 yılında Tabka Barajı'nın tamamlanması üzerine mezarların nakli gündeme geliyor. Fakat bu da ilginç bir şeydir. Mezarın ne zaman nakledildiği belli değil.
Nasıl?
Belgelerde yeni yerine Karakoz'a, yani Türkiye'de Caber Kalesi'nden alınıp Türkiye'ye 28 kilometre uzaklıktaki Karakozak mevkine, yani bundan önce taşındığı yere nakli 73'te mi, 74'te mi, 75'te mi oldu belli değildi.
Nereye nakledildi?
Beni de en çok uğraştıran bu oldu. Gazeteleri taradık. Gazetelerde ilginç bir şey, günümüzde sayfa sayfa Süleyman Şah'la ilgili haber verirken o dönemde hiç bahsedilmemiş, bu gizli tutulmuş, anlaşılan o.
Nasıl yok ya?
Fakat 74'ün Ocak ayında ilk defa Tercüman gazetesinde Süleyman Şah'ın mezarı Suriye'de başka yere taşındı diye bir haber çıkıyor.
Sana söyleyeyim mi? Gizli tutulmamıştı, duyulmamıştı. Basının haberi olmamıştı.
Ama şey ilginç, ondan sonra ikinci haber Şubat'ta çıkıyor. 5 Şubat'ta. 5 Şubat 1974'te çıkıyor. Yani bir ay sonra yeniden haber çıkıyor. Fakat işin ilginç tarafı şu, bizim devlet bir iş yaptığı zaman kayıt kuyut mutlaka tutar. Mesele onu bulmaktır. Tutanak tutulmuş. Yani oraya bir heyet gidiyor, askeri heyet, Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Tayyar Altıkulaç. Tutanağa göre 24 Aralık 1973 Süleyman Şah'ın yeni yerine, Karakozak'taki mevkine nakledilme tarihi. Bu da çok ilginç, yani tam kitap baskıdayken bana bilgi geldi. Matbaada da işin ilginç tarafı şu hocam, kitap basılmıştı aslında normalde. Elektrik kesilmiş.
Aa,
Yani Süleyman Şah dedik, işaret veriyor.
haber girsin diye, yeni şey girsin diye.
Aradım, yayıncı sabahtan ağlıyordu. Abi elektrik kesildi, bastıramıyoruz kitabı. Öğleden sonra elektrik gelmiştir zaten. Baskıyı durdurun diye telefon ettim. Hala gelmedi ki elektrik dedi. <laughs> Yani bu çok, yani çok ilginç şeyler.
Allah Allah.
3 tane, 3-4 tane önemli bilgi hocam. Kitap baskıdayken çıktı ortaya. Yani bir senede boyunca bulamadığımız şeyler
Son anda çıkıyor.
son anda ve baskı ve mizampaj aşamasında çıktı. Mesela o Bayındırlık dergisi, bu tutanak bilgisi vesairesi. Yani 1973'ün aralığında taşınmış. Resmini gördüğümüz ilk gün tekrar verebilir miyiz? Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı biraz hafif büyütebilir miyiz ilk gün?
Hı.
Yeni yerine, Karakozak mevkindeki yerine naklediliyor. Bir koyun da gelmiş bak hocanın yanında orada, Tayyar hocanın yanında.
Ya
Çadırlar kurulmuş, askerlerimizin omzunda. 3 tane Türk bayrağına sarılı mezar.
O en sağdakinin önündeki ne?
Koyun.
Ne arıyor orada?
kırmızı görünüyor.
Bilmiyorum, hoca da diyor koyun da gelmiş diyor Tayyar Hoca.
Kurban kesmeye falan mı götürdüler bizimkiler?
Bilmiyorum onu. Hoca bir şey demedi öyle, kurban murban demedi, bir de koyun var dedi.
O zaman Suriyelilerden geldi bir koyun.
Olabilir çünkü çöl.
İlk gün o koyunu büyütsene bir.
Yani önde siyah elbiseli olan Tayyar Altıkulaç, dönemin Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı en önde.
En önde.
Hocanın hatıralarında bu resimler var ama siyah beyaz.
Ha ha.
Yani koyun da var ama siyah beyaz, tam net belli olmuyor.
Koyun var mı hatıralarındaki şeyde?
Sağ olsun hoca lütfetti. İki tane renkli resim verdi. Resmi de diyor kimin verdiğini hatırlamıyorum diyor.
Çok güzel.
Benim fotoğraf makinem yoktu diyor çekim. Ve o dönemde 73'te falan renkli resim çok az bulunmaz mı?
Çok güzel ya.
Ya, siyah beyazdı çoğu.
Asker çekmiştir herhalde.
Evet.
Başka kim olacak ki orada?
Doğru.
Asker çekmiştir.
Asker çekti. Ya şimdi mesela bundan daha fazlası koyun var, evet.
Bir de koyun var. Koyun da kırmızı mı o üstü?
Allah kırmızı
Kırmızımsı. Evet.
Şeyli,
boyamışlar.
hayır şeyli, kınalı gibi.
Doğru.
Kınalı işte.
Şimdi şeyden resmi kaldırmayalım, ilk gün dursun. Heyet Caber Kalesi'ne gidiyor. Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Tayyar Altıkulaç'ın da bulunduğu.
Ya nereden uyduruyorsunuz yahu? Süleyman Şah'ın sandukasının boş olduğu. Niye saklıyorsunuz diyorlar. Ya Tayyar Hoca hayatta. Kitabını açın okuyun. Ellerimle kendim topladım diyor.
Tabii. Hatta diyor şey yoktu, torbalara koyduk diyor.
Çünkü zihir zemin torbalara koyduk diyor.
Yani çünkü düşünmemiş. Ve dediği şu hocanın yine, ben oraya gittim diyor Diyanet İşleri
Ey Allah'ım ya. Yani ya nedir bu paranoya ben anlayamıyorum ya. Boş olur mu? Bakın sadece bilmediğimiz bir şey var. Hoca da bunu yazmamış. 3 mezar var. Fakat bir tanesi çocuk mezarı. Kemiklerden anlıyorlar.
söyledi sonra kendisi konuştuğumuzda söyledi.
Evet yani bu.
Ve şeyi de söyleyeyim, affedersin.
Hı.
Süleyman Şah'ın yanında 3 tane türbe var. Biraz sonra 3 tane mezar var Süleyman Şah'la birlikte. Diğer ikisinin muhafızlar olduğu rivayet ediliyor. Fakat hiçbir kaynakta Süleyman Şah'la birlikte ölen, gömülen askerlerle ilgili bilgi yok.
Hı.
Son dönemde ortaya çıkmış bir bilgi. Muhtemelen burası benim tahminim aile mezarlığıydı. Yani aileden diğer fertler de gömüldü.
Bana da öyle geliyor biliyor musun?
Yani öyle bir şeydi.
Bana da öyle geliyor.
Çünkü onun muhafızı, yani ne Osmanlı kroniklerinde ne Evliya Evet.
Daha önce konuştuk ya. Amasya mumyaları gibi aile
Tabii.
Evet.
Ne Evliya Çelebi, hiçbir bilgi yok.
mezarıdır onlar. Bana da öyle geliyor.
Ama dediğimiz gibi şimdiye kadar da şu 1973'teki nakille ilgili hiçbir şey çıkmamıştı. Yani hoca çok büyük bir hizmet etti. Yani bu renkli resimler o saklamış.
Çıkmamış değil ya, hoca yazmış da hiçbirimiz farkında değiliz açıkçası.
Evet. Evet.
Sonra sen uyandın.
Hayır hayır yok. Siyah beyazını koymuş.
Hayır hayır.
Ha şey tabii yok.
Nakilde görev aldığını hocanın.
Tabii hoca hatıraları kaçta çıkmıştı hocanın ya?
Tayyar Hoca'nın.
Tabii hatıralarında ki bu bilgi son derece önemli. Hem 39'da mezarın taşınmadığını ortaya çıkarıyor.
39'da
Türbenin taşınmadığını ortaya çıkarıyor. Hem de 73'teki naklin nasıl yapıldığını anlatılıyor. Hoca diyor ki,
Ve daha önce de bir nakil yapılmadığını gösteriyor.
tabii Caber Kalesi'ne git.
Yani kemiklerin durumundan değil mi?
Evet, Caber Kalesi'ne gittik diyor hocam.
Türbenin altındaki mahzendeydi şeyler diyor. Mezarlar. Fakat kim inip çıkaracak diyor. Herkes birbirine baktı diyor. Baktım ki diyor durumdan vazife çıkardım. Benden başka kimse yok. Erin birini aldım yanıma diyor. İndim aşağıya diyor. Tabutların içindeydi diyor kemikler diyor.
Bir kere bu aşağıda oluşu çok önemli.
Tabii ilginç.
Çünkü mezar odasıdır o.
Doğru.
Ve bütün eski şeylerde, kilit türbe yapılarında, önemli şahsiyetlerin türbelerinde böyle şey asıl gömü aşağıda yapılır.
Doğru. Doğru.
Yalnız bir şey beni düşündürüyor. Ama yok. O da şeydi şimdi Enver Paşa getirildi ya.
Hmm.
Şeyden, Tacikistan'dan.
Evet.
Şeyde bozulmamıştı.
Hı hı.
Fotoğrafları var. Yayınlanmayacak onlar hiçbir zaman ama filmi de var. O da kemikler duruyor.
Ceset mi bozulmamıştı, kemik mi? Hı.
Kemikler aynen duruyor. Bozulmamış. Fakat getirildiği vakit ve hatta askeri doktorlar falan da gitti oraya. O kemikleri burada defin sırasında 96'ydı galiba. Tellerle iskelet şekline getirip gene mezarda bozulmamış.
Hı.
O fotoğraflarda var hepsi. Aynen duruyor. Yani bozulmamış derken beyler cenaze değil sadece iskelet var.
Hı.
Hatta bir doktorun dediği şurada bir kemik varmış.
Hı.
Özengiye benzermiş. İlk önce o gider diyorlar. Toprağın özelliği tabii. O bile duruyor diyorlar. Bir gece şeyde kaldı o. Gülhane bu da şeyde ama Gümüşsuyu hastı.
Hı.
Gülhane değil pardon Gümüşsuyu'nda kaldı. Askeri hastanede. Orada ertesi gün cenaze merasimi olacak. Devlet töreni yapılacak. O birleştirildi o şeyler, kemikler, tellerle.
Hı.
Ve kefen yani şey yapıyor, pamuğun üzerine öyle kefene kondu. Sonra tabuta kondu. Ama o da olamaz orada çünkü tel kalır.
Tabii. Bir de tabii şey var. 38'de karakolu yapılırken türbenin haline ait fotoğraflar var. Türbe harap değil, niye nakil olsun?
Evet, evet, evet.
Yani türbe şey gibi muhteşem bir şekilde duruyor. Şimdi buradan alınıyor kemikler torbalara konuluyor. Üzerine de diyor hoca yazdık sağdaki mezar, soldaki mezar, öndeki mezar diye.
Yalnız bir seyircimiz diyor ki, yardımcı doçent Asaf Özkan'ın makalesine göre Misak-ı Milli kaleme alanlardan Edirne mebusu Mustafa Şeref Bey'in Türk mezarına Türk bayrağı çekilmelidir sözüyle Süleyman Şah Türbesi'nin Türk toprağı olması fikri çıkmıştır. Doğru olabilir mi? Not alsanız ben bilmiyorum efendim.
Asaf Özkan'ı kullandım ben.
Ha?
Asaf Özkan'ı kullandım, biliyorum o makaleyi.
Hı. Var mı öyle bir şey?
Yani onu biliyorum. O süreci anlatıyor Ankara mezarındaki vesaire şeyin ama daha önce o müzakere sırası yok. Müzakereler yok elimizde. Yani o Asaf Özkan mesela bir Cumhuriyet tarihçisi. İlk defa Cumhuriyet Arşivine girerek bu mezar hakkında bir araştırma yapmış.
Hı.
Bazı belgeleri kullanmış. Ama mesela 39'da nakil yapıldığını o da Suruç Kaymakamlığı'nın bir yıllığı var. Ona atfen söylüyor. Yani bütün kaynak da oradan çıkıyor. Suruç Kaymakamlığı'nın bu yayınından çıkıyor.
Acaba o karakol inşası nakil mi anlaşıldı?
Onun dışında Bilmiyorum. Çünkü bak mesela çok ilginç bir şey daha var. 38'deki karakolun yapılması sırasında eski ve yeni karakolun yerini gösteriyor. Abdülhamit dönemindeki türbede eski karakol türbenin yanında, fakat mesela 38'de şurayı gösterebilirsek türbe burada,
Biraz yaklaşalım arkadaşlar. Ha.
türbe burada, yeni karakol burada. 38'den önce karakol buradaymış. Ben anlamadım. Yani bu çözemediğim işlerden birisi. Yani karakol eğer Abdülhamit dönemindeki türbe planı yapıldıysa yanında olması lazım. Karakolu buradan buraya getiriyorlar o şeyde, 38'de. Mesela bu krokiler falan da çok önemli krokiler. Yani ilk defa çıktı.
Tabii canım.
Yani o Bayındırlık dergisini bulamasak ki dediğim gibi yani bu Süleyman Şah önemli bir adam olduğunu ben yani bir kez daha anladım. Son anda sinyali verip 3 tane önemli bilgiyi gönderdi.
Ruhaniyeti mi?
Ruhaniyeti kuvvetli birisi yani. Hiç, yani matbaayı durdurup kitabı şey yaptı, bilgiyi tahsiye ettirdi. Ki bir sene aradım ya. Bak devletin sormadığım yetkilisi kalmadı. Her türlü askeri şey, nakil ne zaman oldu bulamıyoruz.
Ya bir Fatiha okusaydı, nüfus suretini de gönderseydi.
Fatiha'yı okuduk zaten onu.
Nüfus suretini de gönderseydi.
Fatiha'yı okuduk ve işin ilginç tarafı şu.
Kimdir?
Tayyar Hoca'ya sordum. Hocam dedim, nakil ne zaman oldu? Vallahi dedi hatırlamıyorum dedi. Eski pasaportlarımı bulursam dedi tarihine bakarız.
Çok güzel.
Bir ona şey yaptı. Ama dedi devletin elinde bir kağıt kuyut olması lazım dedi.
Mutlaka vardır.
Ama işte kapalı olunca şey yapamıyorsun. İşte 73'te ilk gün öbür resmi de verebilir miyiz? Öbür ikinci renkli resmi. Türbe yapılmadan mezar nakledilmiş. Mesela bu da ortaya çıktı hocanın resmiyle beraber.
Nasıl?
Türbe yok.
Ha şeydeki yeni türbe.
Evet, burada Süleyman Şah defnediliyor.
Şeydeki.
Tayyar Hoca cenaze namazı kıldırıyor burada. Cenaze namazı kıldırıldıktan sonra mezar naklediliyor.
Türbe yok hakikaten. Bu Karakozak bu.
Burası Karakozak.
İlk gün büyütebilir misin?
73 aralığında Türk bayrağına sarılmış. Mesela bunlar tarihi belge niteliğinde resimler. Orada diğer
Büyüteceğiz ilk gün oraya gidip çekmeyeceğiz. Tarih.
devlet görevlileri var.
Ha. Ha.
Ve artık hava şey olmaya başlamış herhalde. Öğleden sonra gölgeler çıkmaya başlamış.
Biraz ilk güncüm sola gelir misin?
Gölgeler uzamış.
Tayyar Hoca var orada.
Uzamış evet. Akşamüstü falan gibi hatırlıyor hoca diyor.
Biraz daha, biraz daha. Evet. Efendim Tayyar Altıkulaç, Tayyar Hoca'yı görüyorsunuz.
Herhalde ikindi namazı.
Yani
Akşamüstüydü falan dedi hoca. Biraz küçültelim ilk gün tekrar. Burada artık cenazeler defnediliyor ve daha sonra türbenin yaptırılması için tabii Türkiye'nin bir sürü yine karar alması lazım, bayındırlıktan para çıkması lazım, onun belgelerini de koyduk. 75'in Eylül'ünde türbenin 16 Eylül'de türbe teslim ediliyor. Bizim yetkililer ilk teslimi yapılmış müteahhit yaptıranlar tarafından tabii 75 Eylül'de de türbe bitmiş.
müteahhit firma tabii.
Yani 1,5-2 seneye yakın sonra mezarların defninden yaklaşık 2 sene sonra oraya şey yapılmış.
Bak bir seyircimiz. Bak bir seyircimiz Fuat Cem Topçu.
Tamamlanır.
Diyorlar ki Suriye Hariciye arşivlerinde Süleyman Şah ile bilgiler vardır belki.
Suriye'de ne kaldı bakalım.
Ne kaldı? Şeyi hatırlıyorsun. Cahit Bey anlatmıştı şey için, Musul için, Irak için gitmişler.
Irak için.
Anlaşmayı arıyorlar. Bizde yoktu, biz unutmuşuz diyor. Yok bizde diyor. Allah'tan diyor, onlarda da yoktu diyor <laughs> Iraklılarda.
Anlaşmaya göre böyle diyorlarmış bizimkiler.
Evet.
Yok diyorlarmış, anlaşmayı çıkarın diyorlarmış bizimkiler Iraklara. Tabii anlaşma yok.
Anlaşma yok.
Hayır şimdi şu var tabii bizim Dışişleri Arşivi araştırmacıya açık olsa birçok şeyi biz çözeriz. Yani binlerce gazete tarattım ben, binlerce gazete taratmazdım. Yani basına yansıyanı biliyoruz. Orada da mesela Ocak diye yansımış haberler nakil Aralık'ta olmuş. Yani onu bilemiyorsun. Çünkü 73 Aralık, 24 Aralık.
70 en şey günleri Türkiye'nin aslında.
Siyasi olarak mı?
Siyasi olarak.
Evet.
73-74 o 12 Mart sonrası Adalet Partisi, Halk Partisi çekişmesi var şeyler. Oo. Yani
Tabii 73'te buraya naklediliyor, 75'te türbe yapılıyor. İlk gün devam edebilir miyiz resimlere? Tabii türbenin bu 73'ten sonraki haliyle ilgili elimizde güzel resimler var. Mesela bu yıkıldı tabii, bugün yok. Bu Karakozak'taki türbenin 2010'lu yıllardan sonraki resimleri. Devam edelim. Burası da tabii Suriye 2. Barajı yaptı. Teşrin Barajı'nı yaptı.
buraya da geldi.
Çevresi göl gibi, ada gibi olmuştu.
Bak dediğim şey işte, evet buraya kadar geldi.
Devam edelim. Evet. Mesela bir resim vardı herhalde bundan sonraki. Evet. Yani taşınmadan önce hali bu şekildeydi. Karakol, türbe, devlet büyük paralar harcayarak DSİ burayı sular altında kalmasını engelledi. Yani burayı biz muhafaza ettik.
Yükselttiler mi?
Yükselt. İşte 1 milyon dolardan fazla para harcanmıştı.
Sana söyleyeyim şey biraz azsa orası da giderdi.
Evet.
Su basardı.
Devam edelim ilk gün. Evet, devam edelim. Burası yok artık. Burası son operasyon sırasında 21-22 Şubat'ta kitap çıktı.
Kitap çıktı mı diyorlar.
Binalar yok edildi. Evet bak burada da mesela gördüğümüz gibi son halinde bile biraz yanında bizim bayrağımızın karşısında Atatürk büstü var ve karşıda Suriye Karakolu bak yine.
Ya.
Hemen yanını dikmişler. Bu 73'te tabii su.
Ya şeyi söylüyorlar. Acaba 39 nakli dedikleri karakol nakli mi diyorlar. Bak demin gösterdin ya sen. Eski karakol daha yukarıda, sonra aşağıya gelmiş.
Şimdi burada mezar nakli olarak basına yansıdı. Yani şimdi karakolun yapılması bir nakil değil. Karakol inşası, dediğimiz gibi karakol inşası hakkında da mesela biz bu kitaptan önce bazı belgeler vardı. Karakolun yaptırılması vesairesi ama özellikle şeylerden Bayındırlık dergisinin bulunca biz bütün teferruat çıktı. Karakolun safa safa yapılma inşaat aşamaları, yani temel taşının konulması vesaire, birçok yeni resim çıktı.
Ya alt tarafı 75 sene ya.
Ya 75 sene diyorsun, bak onu geç. 30, bir dakika 38'i geç.
74'teki yok.
Şu kitaptan önce ya ben bir sene 73'te mi 74'te mi 75'te mi naklin olduğunu araştırdım. Şimdi Dışişleri Arşivi kapalı, ben ne yapayım?
Yani şimdi şeyi de söyle, Dışişleri Arşivi kapalı ama devlet büyükleri belge istiyorlar, bulamadılar.
Bulamadılar tabii. Uzun süre bulunamadı.
Şimdi onları efendim Erhan'ın anlatmadığı bazı şeyler de var.
Sonradan bulundu. Tabii.
Devlet belge bulamadı.
Evet, başka resim var mıydı ilk gün?
Hocam, efendim Neco Beyciğim, Neco Tetik. Güzelim, sabah imtihanın varsa, sınavın varsa git uyu. Hoca her hafta burada diyorlar ki, Nurhan Hoca çok şık, ellerinden öpüyorum diyor.
Ha, şey, affedersin unuttuk.
Hoca her hafta burada çok şık.
Yarın doğru, yarın üniversite imtihanı var.
Bir dakika yahu dur. Hocaya kompliman yapıyorum. Bir dakika dur.
Üniversiteye girecek kardeşlerimize Allah zihin açıklığı versin.
Amin. Dur şu komplimanı yapayım gene söyle.
Ve uyusunlar.
Ve uyusunlar, çoktan uyusunlar artık.
Gidin yapın uyuyun kardeşim. Hoca her hafta burada. Evet efendim. Ah. Efendim arkadaşlar yok, belgesi yok. Bakın Erhan aradı bulamadı değil. Devletin en tepesindeki, en üst makamlarındaki bazı kişiler bu son nakilden önce bazı belge aradılar, bulamadılar. Yok. Evet. Niye güldün?
Devlet büyükleri takip ediyorlar da.
Ha, yok yani devlet.
<laughs> Yani onunla ilgili.
Çünkü
Cumhuriyet döneminin sistematik bir arşivi yok kardeşim. Yok maalesef yani bu böyle bir şey olmaz yani.
yok maalesef. Konunuza iyi çalışmamışsınız ya lan oğlum. Herif koca kitap yazmış. Neyi çalışmadı? Şu soğuk esprileri biraz ısıtın. Sıcak olsun. Allah Allah.
Ve
Hı.
bak en acısı ne biliyor musun? Aslında bu kitap benim yazacağım bir kitap değil. Yani benim yazmamam lazım.
Onu Cumhuriyet tarihçilerine söyle. Hiç burada şey yapma.
Evet, fakat Türkiye'nin bu kadar önemli bir konusunu, baş kısmını ben yazarım. Süleyman Şah'ın kim olduğunu. Bu benim alanım. Ki bir sürü yeni bilgi de girdi oraya.
Ki bilmiyoruz.
Yok yine şeyini bulduk.
Kim olduğu muallakta.
Belli şeyler çıktı. Türbe mürbe. Ama bu konuda şimdiye kadar bir broşür bile yazılmaması ayıptır ya. Yani hem tarihçiler açısından ayıptır, kendi meslektaşlarım açısından, hem devlet yetkilileri açısından ayıptır.
Sen kurtardın tarihçileri.
Yani bir tane daha şimdi bir sürü şey çıkacaktır. Ki bir iki yerden bilgi geldi. Onların peşindeyim şimdi. Resimler olduğuna dair. İnşallah ne olduğuna bakıyorlar. Kocaman bir albüm resim var diye bilgi geldi.
Aa bak bir şey söyleyeyim, kusura bakma. Senin bizzat gitmen lazımdı.
Tabii.
Evet.
Askeri bölgeye.
Asker izin vermez mi sana?
Vermez.
Nereden biliyorsun?
Çünkü askerler de şu anda dağılamadılar.
Neyi?
Ya şu anda bak ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Şu anda orta...
Ya muamma gibi konuşma.
Ya
Efendim bir vilayette, hudut bölgelerinden bir vilayette,
bir albüm resim olduğu bilgisi geldi.
oradaki bir garnizonda koca bir albüm varmış.
<laughs> Öyle diyorlar bakalım. Şimdi doğrulatmaya çalışıyoruz. Ne var ona öğretmeye çalışıyoruz.
Devlet büyükleri seyrediyorsa onlardan niye rica etmiyorsun?
Söyledik, rica ettik, ilgileniyorlar.
Hı.
Yani daha çok şey çıkacak. İnşallah daha sonraki baskılarda ilavelerle bunu düzeltmeye çalışacağız. Bilgilerimizin eksikliğini, nakıslığını gidermeye çalışacağız. Ama dediğimiz gibi özellikle 73'te ki Nakir'den sonra tabii Türkiye'ye daha da yaklaşmış sınırlar. Tabii böyle yaklaşınca, sınırlar yaklaşınca biraz daha gidip gelme vesaire kolay olmuş.
Gittiği vakit ne olacak? Yarın öbür gün Suriye düzelince, Caber'e gidince.
Şimdi devlet yetkililerinin tabii söylediği şuydu, bizim amacımız tekrar Caber Kalesi'ne dönmesi diye.
Her şey daha da karışacak. Daha da karışacak.
Benim de temennim odur. Yani onun orada Türkiye'nin bir sembolü olarak duruyor. Aynı zamanda Türkiye'nin Suriye siyasetini belirleyen bir şey olacaktı.
Diyorlar ki Sümerlerle ilgili bilgi veriyorsunuz. 60-70 yıllık tarih hakkında bilgi yokmuş. Kardeşim Sümer'in arşivi duruyor. On binlerce şey yapmışlar. Ne derler onlara?
Tablet
Tablet hala da bitmedi ya.
Tablet duruyor. Hala tasnif edemediler.
Hala da bitmedi.
Bizde bulamıyorsunuz belgeyi.
Yok.
Ama dediğim gibi mutlaka vardır.
Tabii.
Ama arşivler, Cumhuriyet arşivleri perişan vaziyette. Bu Osmanlı arşivi olsaydı çıkmıştı.
Tabii yani sistematik şey yok maalesef.
Yani.
Yani arşiv kanunu oturmadı. Programın başında da onu söyledik. Birçok kurum belgeyi, bilgiyi kendine saklıyor. Bir kısmı da zaman içerisinde saklanmamış belgelerin
tasnif edilmemiş, kaybolmuş gitmiş.
çürümüş, gitmiş vesaire olmuş. Maalesef yani çünkü bak ben 2000'li yıllarda biliyorum bizim Muhammed Safi şeyleri dolaşıyordu, kurumları yani çoğunu adam etti ama ondan öncekiler gitti. Yani bu o şekilde. Ama yani bizim programda vurguladığımız en önemli şey nedir? Tarih belgeyle yapılır kardeşim.
Neyle yapılır?
Tarih belgeyle yapılır. Osmanlı döneminde de belgeyle yapılır. Cumhuriyet döneminde de belgeyle yapılır. Ama Cumhuriyet döneminde biz maalesef istediğimiz belgeleri bulamıyoruz. Yani bunu çözmemiz lazım. Yani hukuki olarak devam eden meselelerde
Ama aynısı Osmanlı'da vardı. Hazine evrak kurulana kadar karma karışıktı.
tabii.
Cevdet Paşa'da anlatmıştım daha önce. Şeyi anlatır. Avusturya ile bir görüşmeye giderler. Bunlar karadan tıngır tıngır haftalarca sürer yolculuk. En sonunda sonra giderler işte buluşurlar. Avusturya delegesi ya niye vapurla gelmediniz der. İşte vizeydi şuydu buydu müsaade falan. Ya sizin limanınız var der. Küçücük bir liman kalmış Adriyatik'te. Bizim diyor haberimiz yoktu diyor. İstanbul'a diyor hemen adam gönderdik diyor. Babıali'de haritaları çıkarttık. Limanımız varmış farkında değiliz diyor.
Ama devletin artık tep aşağı gittiği dönem.
İyi güzel de şey.
O ilk gün mezarların olduğu bir resim vardı. Onu verebilir miyiz?
Üç mezarın olduğu. Evet, bu Karakozak'taki, yani taşınmadan önceki yerindeki mezar türbenin içini gösteren bir resim. Önde Süleyman Şah'ın. Arkasındaki iki mezarında ufak, evet ufak gözüküyor.
Çocuk hangisi acaba? Çocuk hangisi acaba?
O iki mezarında muhafız olduğunu yanına mezar diyor.
Muhafız değil o zaman o.
Tabii şey değil, onları gösteren ama tabii işin en ilginç tarafı şu. Kitaba da ben resim koydum. Devlet de ne olduğunu bilmiyor. Süleyman Şah Saygı Karakolu 1086 yazmışlar. Bak kitap aç.
Biliyorum biliyorum.
Orada yani biz anlaşmaya Osman Gazi'nin dedesinin mezarı diye koydurmuşuz.
O değiştirildi o.
Fakat kendi yaptığımız karakola 1086 Kutalmışoğlu Süleyman Şah diye koymuşuz.
Şimdi 73'ü şeye sor, niye sormuyorsunuz diyorlar ki doğru ama Demirel'e.
73'te Demirel yok ki.
73'te 74'te Ecevit geldi seçimlerde, 73 seçimlerinden önce. Hangi ayda?
Yani 73'ün aralığı, bir dakika, burada kararnameler vardı bizim. Yani kararnameler.
Ah, kim bilir biliyor musun?
Gene de Süleyman Demirel hatırlar.
Ama bir dakika, 73'te kararnamedeki imza kimin?
Ayı. Şimdi taşınması ilk kararnamede Ferit Melen var.
Hangi sene?
73'te.
Şey zamanı. Şey zamanı.
Yani o 12 Mart'tan sonraki.
12 Mart sonrası.
He?
12 Mart sonrası.
İşte 12 Mart sonrası Ferit Melen var. İlk kararnamede başbakan olarak o imzalamış.
73 seçimlerinden sonra tam o arada seçimler oldu. Erhan. Sonra Ecevit şey yaptı geldi ya şeyden. Aslında şeye sormak lazım biliyor musun? İki kişiye.
Süleyman Bey hatırlayabilir.
Hayır hayır.
Yok şu anda hayır.
Hayır, iki kişiye sormak lazım. Ne zaman taşınmıştı? 73 Aralık.
73 Aralık. Hayır, belgesi çıktı artık onun. Yani belgesi çıktı çünkü tutanak var. Mezara nakledenlerin tutanağına göre 73'ün aralığı nakil.
Orhan abiyle konuşsan Turizm Bakanı'ydı. Orhan Birgit.
Ha yok şimdi belgesi, hayır belgesi çıktığı için problem ortadan kalktı.
Bir.
Yani 73'ün aralığında nakil yapılmış, devlet tutanak tutmuş. Ama biz bunu bulana kadar canımız çıktı. Yani çünkü baştan kayıt yok, kuyut yok. Gazetelerde ufacık ufacık haberler var. Mesela şu 73'teki haber. Dönemin tercüman 73 Ocak.
Kaçta?
Süleyman Şah'ın mezarı Suriye'de başka Behçet Akdoğan tanıyor musun?
Abi Akdoğan. Evet.
73 Ocak. Suriye'nin Karakozak köyü yakınlarında gömülü bulunan, bak burada da öyle diyor. Selçuklu Beylerinden Süleyman Şah'ın mezarı geçen hafta içinde Türk heyetinde hazır bulunduğu bir törenle bir başka yere nakledilmiştir.
Haber almışlar demek.
Tabii mesela hayır, Milliyet ve Haber gazetesi var o dönemde. Ben o gazeteyi bilmiyordum. Haber diye bir gazete var 70'te.
Hangisi? Haber tabii tabii.
Evet.
Kaça kadar çıktı? Onlar da Şubat veriyorlar. 5 Şubat'ta veriyorlar haberi. Bir ay sonra veriyorlar.
Ya o yıllar sana söyleyeyim, haber telex zamanı
Tabii.
Ya.
vesaire, yani
Kolay yıllar değil.
telefoto çok lüks bir şey.
Tabii zor ya.
İlk fax dediğimiz şey, bugün fax var ya, bildiğimiz fax.
Aha.
Büyük boy fax düşün. Sayfayı gönderecek. Türk Haberler Ajansı getirmişti Ankara'da.
Hmm.
Telefaks diye bir şey.
Telefon.
Gazeteler haber gönderecek. Hocam o bildiğiniz faks değil o. Nasıl bir şey biliyor musun? Bir salon boyundaydı.
Yok ya.
Evet, öyle bir şeydi. Hani eski kompütür, bilgisayar fotoğrafları var ya, kocaman bir büyük bir salon, öyle bir şeydi o.
Aha. Kocaman kocaman ha. Evet.
Biz böyle bakıyorduk.
Bu dediği.
Erdoğan abi vardı rahmetli, o şeyin başında. Ajansın Ankara temsilcisi şeyiydi. Bu derde KDK'ya bağlandı ajans. Bakın derdi, buradan bir sayfayı veriyoruz, İstanbul'dan alıyorlar. Şu kadarcık alet var ya, veya onu bırak şimdi cep telefonu cat diye gönderiyorsun.
Hmm. Tabii ya, cep telefonu.
Bir, yani çok büyük değil ama nereden baksan bir 30-40 metrekarelik bir odaydı.
Hmm.
Haberleşme öyleydi o yıllarda.
Doğru.
Telefonla bildirilir. Sen hatırlamazsın onları. Haberi telefonla yazdıracaksın.
Ah ah.
İşte İzmir aradan çık. Maraş sen kapat.
Onu hatırlıyorum. O telefonları, hayır telefon, ev telefonundan biliyoruz onu.
Haberi yazdırıyor. Naim Talu Başbakan diyorlar ama Ferit Melen'in imzası var beyler.
İlk şeyde, o daha 73'ün Mart'ı, 27 Mart.
Beyler, Yavuz Beyciğim, Erhan deminden beri, evet seyretmemişsiniz ama Bayındık dergisinin tarayıp orada çok şey bulduğunu söylüyor.
Neyi veriyorlar?
Bayındık dergisini okudum diyorlar.
Okuduk.
Değil mi?
Enteresan soru, Türkmen evliyalarından biri olamaz mı diyor. Bekir Ulusan.
Olabilir, bilemiyoruz. Yani oradaki önemli, yani Türklerin ruhaniyet atfettikleri önemli birisi olduğu anlaşılıyor.
Adı da Türk mezarı.
Yani o Türk mezarı diye anılıyor. Yani ve gazetenin haberi çok güzel Cumhuriyet'in. Cezire çöllerinde Türklüğü yaşatan ölü diyor. Büyük bir ölü.
Bülent Bey yani Ecevit Ocak 74. Naim Talu Nisan 73, Ocak 74.
Bir dakika, ne zaman Naim Talu?
Nisan 73. Şimdi bak Ferit Melen.
Tamam.
Nisan, Mehmet Ali Doğan Bey göndermişti. Ferit Melen. Nisan, dur görmüyorum. Nisan 72, Nisan 73. Naim Talu, Nisan 73, Ocak 74. Bülent Ecevit, Ocak 74, Kasım 74.
Ya ilk kararnamelerde Ferit Melen'in imzası var zaten o dönemde. Çünkü ilk heyet meyet kuruluyor. Tabii ondan sonra devamlı kararname çıkarmak lazım. Heyet değişiyor mesela. Heyette bir üye değişiyor. Bakanlar Kurulu'nun kararı yenileniyor. Ondan sonra türbenin pazarlıkla yapılması bilmem nesi ihalesi gündeme geliyor. Tekrar kararname yazılıyor. O şekilde devam ediyor safa safa.
Efendim şeyi soruyorsunuz Süleyman Bey. Lozan'ın orijinalinin yayınını Fransa'dan getirtiyorlar. Ahmet Beyler. Eski harfli ilk Türkçe tercümesi onunla yayınlayacaklar. Beraber olacak.
Ha, o güzel.
Ama şeyi nasıl yapacaklar bilmiyorum. Çünkü aslı büyük, ben onu gördüm. Şeyi küçük, belki küçültürler, şey yaparlar.
Katlamalı da yapılabilir.
Ha?
Katlamalı yapılabilir.
150 sayfa. Bravo.
Bilmiyorum ne yapacaklar bakalım.
Bravo. Sayfayı katla. Olur mu öyle şey?
Ve tekrar şey yapalım. Yani biz başlangıçta sınırlarımızı Caber Kalesi'nden geçirmeyi düşünüyorduk. Olmadı. Elimizde 8797 metrekarelik bir toprak kaldı. Bu daha sonra 28 kilometre Türkiye'ye mesafede Karakozak mevkiine geldi. İlk gün son haritayı verebilir misin? Orada bir harita çizdirdik coğrafyacı arkadaşlarımıza. Sarı harita. Evet. İlk gün biraz büyütebilir miyiz orta kısmı? Sana zahmet. Biraz daha. Evet. Burada Türkiye'ye uzaklıklarını veriyor. Yani en alttaki yer Tabka Barajı'nın bulunduğu, Caber Kalesi'nin bulunduğu yer. Bakın eğer sınır oradan geçse Türkiye
Geçmezdi kardeşim.
oldukça büyük olurdu. Yani gücün olurdu, geçerdi.
Oralarda sınırımızı geçmezdi. Geçmezdi.
Başlangıçta biz sınırın oradan geçmesini hayal ettik. Olmadı. 73'te türbeyi Karakozak mevkiine taşıdık. Günümüzde de Suriye Eşmesi'ne taşınarak Süleyman Şah macerasına devam ediyor.
Şimdi